Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şey oynarız. Ne oynuyoruz Ömer?
Brawl Stars arkadaşlar.
Yanımda Ömer var arkadaşlar. Bu Ömer Zengin hesap adı. Benim de adım Vini Junior yaptım. Benim karakterlerimi göstereyim arkadaşlar. Ben bir tane bir yere gidiyorum. Oradan arkadaşım çıkardı bunu. Spike. Brock, Daryl, El Primo, Poco, Jackie, Ems, Shelly, Colt, Nita, Dynamike, sekiz bit, Stu, Berry, Jesse, bu. Bu kadar. Ne?
Ben, arkadaşlar ben de söyleyeyim.
Arkadaşlar şimdi Ömer'in Ömer'in karakterlerine bakalım.
Arkadaşlar
Arkadaşlar Ömer'in karakterlerinde Daryl, El Primo, Ems, Barley, Jackie, Shelly, Berry, Frank, Byron, Poco, Nita, Brock, Colt, Dynamike, Mortis, Carly, Jesse, Edgar, Mandy, Bea, Bull, bir de Tick. Bu kadar.
arkadaşlar ben e, ben ödül yoktu arkadaşlar. on beşinci günde ödül vardı arkadaşlar.
Evet arkadaşlar şimdi çift hesaplaşma oynayacağız. Gir Ömer. Hadi dur, ben hep Primo'yu seçmeye. Benim arkadaşlar bu arkadaşlar ben Spike'ın kostümü de var bende. Böyle bir kostümü çıktı. Mega kutular geldi arkadaşlar bildiğiniz üzere. Şimdi ben bir Spike'la Spike'la sonla oynayayım. İşte ben bir Colt'la oynayalım. Şu an Colt'un da kupası azmış zaten. Direkt gir Ömer. Evet arkadaşlar daha çok böyle videonun daha çok böyle video istiyorsanız bu videoya en fazla kaç like gelsin?
beş like gelebilir.
Ya bir on like gelsin.
Tamam.
Arkadaşlar kanalımız büyümeye devam edecek arkadaşlar. Bu arada kanalı falan silmedim arkadaşlar. Yani değiştirmedim. Böyle olduğu gibi kaldı. Ve başladık. Arkadaşlar zengin hesap Ömer. Yani Colt benim, Edgar Ömer. Arkadaşlar bu arada benim Colt çok sevdiğim bir... Arkadaşlar ben de Edgar'ı istiyorum ama arkadaşlar olmuyor işte. Ömer'de her şey var. Ömer mesela dört bin kupa, ben iki bin kupayım. Arkadaşlar şurada birisi var. Göremedim.
Neyse.
Oha, Bibi var. Bibi miydi onun adı?
Evet öldürdü.
O aha oha. Ultiye.
Uf, herkesi öldürdü.
Aferin be. Herkesi öldürdük vallahi.
Poco Poco.
Poco var. Poco'yu öldür.
Öldü.
Yes. Şurada şurada evet evet.
Abi Edgar çok iyi değil mi?
Colt da bayağı iyi. Ömer şuna dikkat et.
Şu var ya.
Ömer öldürdüm Barley'i. Arkadaşlar neler yapıyoruz? Yargı dağıtıyoruz.
İyi Mortis'i de öldü.
Of, Mortis de gitti.
Hesaplaşmayı kaybettim.
Arkadaşlar iki kişi kaldı.
Ortası var.
Gel. Arkadaşlar birisi doğdu.
Ben Poco var.
Poco doğdu. Poco. Poco'ya dikkat et.
Sıkıştı.
Git git git.
Poco sıkıştı.
Oha arkadaşlar ikisini aynı anda öldürdü. Arkadaşlar daha çok böyle Ömer tekrar oyna yapalım. Arkadaşlar dediğim gibi daha çok böyle video istiyorsunuz. Dediğim gibi abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Vallahi arkadaşlar emek vermiyoruz değil de arkadaşlar veriyoruz yani.
Dur Ömer. Şimdi oldu. Evet arkadaşlar. Ömer nasıl öldün ya? Ben, ben öldürdüm.
Brock öldürdü ya.
Sen öldün, ben öldürdüm.
Abi Brock. Arkadaşlar bende şerif yardımcısı Brock var.
Arkadaşlar Crow var burada. Tamam.
Beni kutudan çıktı.
Gösterin. Arkadaşlar şeyde öldürdüm. Onu zehirlendim.
Zehirlen, zehirleniyor.
Olsun. Zehir, zehirin etkisi bitti. Arkadaşlar dediğim gibi çok ama çok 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 like istiyoruz.
Abi gel şurada kutu var. Kutu var, kutu var.
Ve bu kanal kanalım arkadaşlar öldüm. Bu kanalın büyümesi için kanala abone olup like atın. Like atmak çok işe yaramaz ama abone olun, abone olun arkadaşlar. Ömer orada güç küpünü alsana.
Oradaki güçlü alamadım. Doğru aynen.
Arkadaşlar Sutu'yu öldüreceğim. Sutu gel. Sutu öldürdüm.
Ben sen...
Ben öldürmüşüm Sutu'yu. Ömer bak şu kolda dikkat et.
Su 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 su. Arkadaşlar Sutu beni öldürdü yine.
Arkadaşlar Sutu kuvvetli mi? Yorumlara yazın.
Bekle.
Arkadaşlar ben de öleceğim.
Ölmedim.
Ölmedim.
Bekle abi burada beni beni bekle.
Bekleyeceğim işte.
Tamam işte.
Ömer doğdu. Ömer dikkat et. Tam adamın üstüne doğdu. Sutu, Sutu'yu öldürelim. Sutu bir git. Sutu'yu öldürdün. Aferin, şurada birisi daha var. Brock var, Brock var, Brock var. Brock'u öldüremedim ya. Arkadaşlar Ömer öldü. Hemen. Arkadaşlar şurada pusacağım. Ömer geldin mi? Gel.
Gel gel.
Geldi arkadaşlar Ömer de. Nerede ya bunlar? Gel lan. Hoppa. Ömer ölme. Ölme Ömer. Sende Edgar var Ömer, ölme. Ömer nasıl ölüyorsun ya?
Abi, arkadaşlar bilmiyorum ne oldu?
Lan, lan ölme ya ona.
Ölmedim.
Canım dolsun, çabuk dol. Can dol. Arkadaşlar dol, doluyor.
Çabuk geliyor. Geldim.
Gel lan Brock, gel lan. Brock, Brock git. Git Brock. Git. Ömer doğdu Ömer. Ölme Ömer ölme. A
Bunu öldürdüm. Bunu öldürdüm.
A gitti be. Arkadaşlar son anda birinci olduk be.
Bunu öldürdüm ama ben.
Of arkadaşlar çok zordu be. Bu sefer tekrar ne yapmayalım arkadaşlar. Çok zordu be. Son anda öldürdüm vallahi arkadaşlar. Ve iki bin yirmi dokuz kupa oldum.
Abi, arkadaşlar esası çıktı.
Kuşu. Arkadaşlar Ömer'in destansı bir şey çıktı.
O arkadaşlar.
Gizemli çıktı. Ve gizemli.
Arkadaşlar güzeldi.
Ömer şuna bas. Evet arkadaşlar Ömer bir tane gizemliden paket açıyor.
Şura. Arkadaşlar şura. O Rico çıktı arkadaşlar.
Par. Arkadaşlar Ömer'de gizemliden Rico çıktı. Ömer seç istersen karakterini burada.
Tamam.
Arkadaşlar da görsün şu an arkadaşlar.
O on dokuz bu arada. Arkadaşlar çok iyi bir karakter.
Göster Ömer şu an karakterini.
Dur.
Evet arkadaşlar. Ömer'e Rico çıkmış. Arkadaşlar bakın Ömer'e Rico çıkmış. Evet ben şimdi giriyorum çift hesaplar. Arkadaşlar böyle girdik. Arkadaşlar şimdi daha bir değişik bir videolar çekmemizi istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar ben diyorum ki daha böyle Brawl Stars çekelim. Arkadaşlar çok uzun bir Roblox çekeriz fark etmez arkadaşlar.
Roblox'ta çekeriz.
Bu arada günde iki kere Brawl Stars videosu atacağım.
Escraft çekeriz.
Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar benim adım niye Vini Junior ben de bilmiyorum. Ömer sen bununla ölürsün ya. Arkadaşlar bu arada da dediğim gibi çok güzel kanal. Yani çok oyna, oynamayı seviyorum yani Brawl Stars zaten. Brawl Stars'ı da bayağı oldu seviyorum yani. Ömer şurada iki tane iki tane mi Frank var lan? İki tane Frank var yuh. Biz onları öldürürüz ha. Ömer o Frank'ı ölme. Ömer sıksana o Frank'a. Frank var arkadaşlar iki tane ya. Onlara rastgele değil.
Ben Frank sıkıntılı işte.
Bir tane orada şişe kim var? E, birisini gördüm gibime geldi.
Ah, Frank. Kesin.
Arkadaş öldürdüm. Öldü gitti. Arkadaşlar bu kadar değil olmaz artık ya.
Ya.
Hile mi yapıyorsunuz abi ya? Arkadaşlar tekrar oynayalım yine. Arkadaşlar hile gibi bir şey ya.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar daha fazla. Arkadaşlar bu arada savaş topu oyn- oynayabiliriz. Sonra şeyden ay temizlik oynarız.
Temizlik oynayabiliriz.
Soygun.
Ayda savaşı oynarız.
Evet soygun oynarız. Fark etmez. Arkadaşlar dediğim gibi her şey.
Aşamalı oynarız açarsak.
Evet. Ben daha aşamalıyı açamadım arkadaşlar. Ömer.
Ben de açamadım. Benim bir tane dokuzuncu seviye savaşçı yapacağım. O da Ems.
Tamam.
Bir de Barley'i de yapabilirim. Çünkü Barley de sekizinci seviye.
Arkadaşlar ben, Ömer'de Supercell Barley var.
Arkadaşlar ben süper...
Supercell Barley var arkadaşlar.
Arkadaşlar yani e, almanızı tavsiye ederim. Yani güzel.
Çok bence normal Barley'e göre iyi bir karakter.
Yani.
Arkadaşlar son anda Jessie'yi öldürdüm. Arkadaşlar burada benim en sevdiğim karakter Spike ama oyunda değil. O çıkardığım için takımda şu an.
Arkadaşlar benim e,
Arkadaşlar şu an Leon'u alabiliriz arkadaşlar bu arada.
Leon'la Nita arkadaş var. İki tane arkadaş var orada.
Ömer ölme ya.
Ben öldürdüm. Oy, bir şey sordu.
Arkadaşlar ben de burada güç küpü topladım.
Arkadaşlar
Ömer arkadan Daryl geldi arkadaşlar. Daryl'la da oynayabiliriz. Derken son anda Ömer arkadan Rico geliyor. Ömer nasıl öldün ya? Arkadaşlar birazcık da savaş topu oynayalım. Toplam altı kupa herhalde. Evet.
bana sekiz kupa verdi.
Tamam.
Ben Edgar'la oynayacağım.
Ömer yoksa savaş topunda şey veriyor. Arkadaşlar şu mega kutu.
Bana verdi ki o da.
Tamam olsun, ben bana arkadaşlar şu mega kutunun şeyinden veriyor.
Ben aldım.
Değişik şeyinden.
Arkadaşlar ben de Rico Watch e, o mükemmel Rico'yu alabilirim. Mükemmel Rico nerede?
Arkadaşlar nelerde veriyor?
Rico.
Temizlikte veriyor.
Temizliği.
Savaş topunda veriyor. Trumpet'te veriyor. Aynı savaşında veriyor. Ben bir savaş topunu oynayalım Ömer.
Aynı savaşı ama ben, ben ikisini de aldım ki.
Tamam olsun. Oynayalım yine şey.
Tamam.
Savaş topu oynayacağız. Hazır dedim arkadaşlar. Şimdi Ömer de girecek. Ömer de Dynamike sever. Arkadaşlar ben burada Spike arkadaşlar Spike. Normalde Spike'ı çok çok sevmem ama arkadaşlar nasıl çıktıysa.
Efsaneviden çıktı arkadaşlar.
Buradaki efsaneviden Leon'u mu alayım, Crow'u mu alayım? Yorumlara yazın.
Bir de Draco var yanında.
Le arkadaşlar Leon ya da Crow. Arkadaşlar bu ikisinden birisi söyleyin.
Ama bence Leon.
Bence de arkadaşlar ama ben bilmiyorum yani. Siz, siz arkadaşlar sizin kararınıza göre yapabilirim.
Ama ama
Lan yanlışlıkla ben adam, ben de yok zannettim o top. Arkadaşlar Berry oyunda çok iyi bir karakter değil. Arkadaşlar aldım.
ben çok oynamıyorum.
Ömer tut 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 tut.
Beni kötü getirmişler arkadaşlar. Ver ver ver.
Arkadaşlar adam N P C miydi? Adam N P C değilmiş Ömer, gelsene arkamdan ya.
Ben geliyorum. Sen bana ver.
Ben sana niye orada vereyim ki durduk yere? Arkadaşlar şuradan bir diken atalım. Arkadaşlar Frank git. Git Frank. Git Berry git Berry git. Berry ölüyordu ya.
Pem al pem.
Pem almadı ya.
Aldım pem ya. Şu pem arkadaşımı aldım. Hadi aldım.
Ömer tamam da hep bana yüklenme. Koş! Yardır yardır yardır.
Koş koş.
Arkadaşlar ya Ömer gelsene arkamdan. Niye ölüyorsun ya?
Ben öldürdüm zaten.
Ha, öl, niye ölüyorsun ki? Gel işte. Adam parçalamış da defansın önünü ya.
Bir şey olmaz koş.
Ömer öldür şu Dynamite. Ömer bunu Frank'ı istersin.
Öldürdüm.
Şu benim eri var ya.
Benim sıkıntı işte.
Ömer ne yapayım ama ya? Ne yapayım? Biriniz gelin arkamdan ya. Pem de umrunda değil zaten o haini. Ömer tut tut tut. Lan tut. Lan tut lan.
Tut tut. Ömer, Frank var Ömer. Öldürün. Öldürün.
Oh, nasıl?
Son anda öldürdüm valla Frank'ı. Ömer al şu topu al.
Ben nereye?
Git al. Alın. Alın şu topu alın. Ömer senin yüzünden öldüm ya. Aa.
Yapma. Yapma ya.
Ölme Ömer, ne yapayım? üç yüz kere oldu ölüyorsun ya. Ömer ben tutamadım adamı. Adam attı attı ya. Atar tabii ya. Defansın önünü parçalattırmışsınız Frank'a ya.
Ben parçalattırmadım.
Sen parçalattın. Kim parçalattı?
Ben parçalattırmadım ya.
Normal. Tamam. Evet. İki dakika aksaklık oldu. Ömer. Gel neredesin? Ha. Evet şu an. Ve evet arkadaşlar.
Dur ya.
Bir videonun daha sonuna geldik diyebilirim ama demeyeceğim. Bu video uzun olacak. Daryl alın. Ben de maskot Daryl var. Ömer'de de var. Değil mi?